Çalışma kağıdı 4'ün ikinci sorusundayız. Şekil 1'de verilen ABC üçgeninde 32 derece ve 82 dereceyi vermiş. ADB yani şu üçgen şöyle katlandığında AD kenarından böyle katlandığında B köşesinden buraya geliyormuş. Yani katlanınca oluşan şu oluyor gençler. Bu simetri şöyle gelecek tam buraya. Çok güzel olmadı. Bir daha değiştireyim. Şöyle tam şöyle bir yere. Zaten burada da çizilmiş o şekil. Burada ne oluyor? Bu katlama çizgisi açı ortay oluyor. Çünkü bu şekiller birbirinin eş. Eş olduğu için 82 ise burası da 82. Yani o yüzden şu açının buraya E mi demiş? BDE açısının açıortayıdır. AD ışını. Veya bu açının da açıortayıdır ama o şu an bize lazım değil. Ne oluyor? 32 şurayı bulursak şu açıyı da bulacağız. Bunu bulalım o zaman. Renk değiştireyim bari şöyle. 82, 82 daha 164, 180'den çıkarırsak burası 16 derece. Bir üçgende iki iç açı belli ise üçüncü açıyı bulmak çok kolay. 32, 16, 48 mi yapar? Yani 180'den 48'i çıkarırsak 132 derece oluyor istediği açı.